Uzak.
2020 yılının Şubat ayında ülkemize 100 tane Zwartbles Hollanda koyun ırkı kazandırdık. Zwartbles koyunun özellikleri 2.3 doğum oranı olan bir ırk. İkiz ve üçüz kuzulayan, ister ete çalışabilirsiniz, ister kuzuya çalışabilirsiniz. 200-250 gün civarında da laktasyonu olduğu bilinen süt koyunculuğu yapılan bir koyun ırkı. Şimdi Zwartbles kuzularının doğuştan itibaren günlük ağırlık artışları 350 ila 500 gram arası. Yani 90 ila 110 günde 45 kilo, 48 kilo canlı ağırlığa ulaşabiliyorlar. Et kesimine en uygun ırklardan bir tanesi diyebiliriz.
Talep var mı efendim?
Biz Bursa Kestel Gölbaşı köyündeki aile işletmemizde Zwartbles koyunun kuzularını damızlık olarak üretiyoruz.
Hı hı.
Ülkemizdeki küçükbaş sevdalılarına, küçükbaş üreticilerine ek gelir olsun diye Zwartbles kuzularını damızlık olarak üretiyoruz. Ayrıca Zwartbles koçunun baskın bir ırk olduğunu bildiğimiz için melezleme çalışmalarında diğer beyaz ırklara Zwartbles koçunu atarak yine baba hattından güzel sürüler elde edebiliyor üreticilerimiz.
Kaç ay sonrasına randevu talep oluşturdunuz efendim?
2020 yılından bu zamana kadar 4. doğumumuzu alacağız inşallah 5. ayda. Şu an 6. ay, 7. ay, 8. ay, 9. ay, 10. aylara kadar satışlarımız dolu. Biz kaporasını ödeyen müşterilerimizi sıraya yazıyoruz.
Hı hı.
Zamanı geldiğinde kime söz verdiysek dediğimiz tarihte kuzularını müşterimizi çağırarak, üreticimizi çağırarak teslim ediyoruz.
Kaç ay sonraya gün verdiniz?
Şu an 10. aya sıra yazdık.